Merhabalar sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen altta bulunan abone ol yazısına tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız bizler için çok değerli. Beğeni ve yorumlarınızla da destek olursanız çok mutlu olurum. Hanımlar, bugün sizlere tek sırada giden böyle güzel bir model anlatımı yapmak istiyorum. Şöyle modelimi sizlere göstermek istiyorum. Evet, modelimiz tek sırada gidiyor. Kum boncuklarımız var. Bir de hanımlar serum halkalarımız var modelimizde. Evet, şöyle yakından gösterelim. Çok hoş, çok güzel bir model oldu hanımlar. Evet, modelimiz için serum halkalarımız gerekiyor. Kırmızı yazılı, bir de mavi yazılı olanı var hanımlar bunların. Mavi yazılı olanı bir tık daha büyük oluyor. Büyük olanını tercih etmenizi tavsiye ederim. Modelimiz için tığ battımız iki zincir ile yapılmış. Ben çok sık batmışım hanımlar. Bu kadar sık batmasanız da olur. Bu arada atlama mesafesini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Eğer benim gibi sık tığ battısı yaptıysanız birebir benim yaptığım şekilde de yapabilirsiniz. Modelimizi hanımlar yazmamızın ters tarafından işliyoruz. Bakın burası ters tarafı, burası düzü. Boncuklarımız düz tarafına daha güzel düşsün diye. Hemen modelin anlatımına geçmek istiyorum. Tığ olarak yirmi iki numara tığ kullanacağım hanımlar. yirmi iki numara zincir çekerken çok sık çektiği için, daha güzel durduğu için yirmi iki numarayı tercih edeceğim. Ama sizler yirmi bir, normalde ben yirmi bir kullanıyorum. yirmi bir numarada kullanabilirsiniz ve zincirlerinizi çok sıkı çekmenizi tavsiye ederim. Evet hanımlar, şimdi başlayalım hemen. Kaldığım yerden devam edeceğim fakat ilk defa bizim sayfamıza gelen arkadaşlarımız ne demek istediğimizi anlasın diye ipimizi tığımızda sabitlemek ile başlıyoruz modelimize. Hemen bir ya da iki zincir ile ipimizi tığımıza sabitliyoruz, bir ilmek oluşturuyoruz. Ve herhangi bir tığ battığımızın altından hanımlar bir sık iğne ile giriş yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi zincir çekerek modelimize başlıyoruz. Hemen kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Dediğim gibi yazmamın ters tarafındayım. Buradaki zincirlerimi hemen geriye doğru söküyorum ve modelime başlıyorum. Evet, burada bir zincirim var. iki, üç, dört, beş, altı ve yediye tamamladım. yedi tane zincirimi çektim. Hemen bir tane serum halkamdan alıyorum. Yazmamızın ters tarafındayız hanımlar. Çiçeklerimizin boncukları düz tarafına daha güzel düşsün diye. Hemen serum halkamın içerisinden girdim. Bir sık iğne ile halkamı ipime sabitledim. Ve boncuklarımdan almaya başlıyorum.
Bir tane boncuğumu aldım, kapattım ve serum halkamın içerisinden bir sık iğne ile boncuğumu sabitliyorum. Boncuğumu sabitledim. Bir tane daha alıyorum. Boncuğumu aldım, yaklaştırdım tığıma ve kapatıyorum. Şurada bir sıkıntı yaşadık, hemen düzeltelim. İlk boncuğumuzu tekrar halkamızın içerisine sabitliyoruz. Evet. İlk, ilk boncuğum hanımlar şu anda karıştığı için yeniden aldım. İkinci boncuğumu aldım, kapattım ve serum halkamın içerisine sabitliyorum. İkinci boncuğumu sabitledim. Bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumu kapattım ve hemen halkamın içerisine sabitledim. Bir tane boncuğumdan alıyorum. Boncuğumu kapattım ve halkamın içerisinden sabitledim. dört oldu. Bir tane boncuğumdan alıyorum. Kapattım. Halkamın içerisinden bir sık iğne ile sabitliyorum. beş oldu. Bir tane boncuğumdan alıyorum. Boncuğumu kapattım. Halkamın içerisinden sabitledim. altı oldu. Bir tane boncuğumdan alıyorum. Boncuğumu kapattım. Halkamın içerisinden sabitledim. yedi oldu. Bir tane boncuğumdan alıyorum. Boncuğumu kapattım. Halkamın içerisine sabitledim. sekiz oldu. Bir tane boncuğumdan alıyorum. Boncuğumu kapattım. Halkamın içerisinden sabitledim. dokuz oldu. Bir tane boncuğumdan alıyorum. Halkamın iç, pardon, boncuğumu kapattım ve halkamın içerisinden sabitledim. on oldu. Hemen yine sayalım hanımlar. iki, dört, altı, sekiz ve on tane boncuk sabitledim halkamın içerisine. Şöyle geri tekrar çeviriyorum. Burada hanımlar ilk sık iğnem vardı. İlk sık iğnemin dibinden giriyorum. Tabii kamera önümde olduğu için biraz zorlanabiliyorum. Evet, ilk sık iğnemin içerisinden girdim ve buraya ilmeğimi tutturuyorum. Çiçeğimi tam olarak bağladım hanımlar bu şekilde. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sıkı sıkı yedi tane zincir çekiyorum. yedi zincirimi çektim.
Şöyle alıyorum işimi. bir, iki, üç tane tığ battısı atladım. bir, iki, üç tane tığ battısı atlıyorum. Dördüncüden hanımlar bir sık iğne ile zincirlerimi tutturuyorum. Evet. Hemen bir tane daha başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi zincir çektim hanımlar. Evet, bir tane serum halkamı alıyorum. Halkamın içerisinden bir sık iğne ile girdim. Bir sık iğne ile girdim ve bir tane boncuğumdan alıyorum. Boncuğumu kapattım. Halkamın içerisinden sabitledim. Bir tane boncuğumdan aldım, kapattım. Halkamın içerisinden sabitledim. Bir tane boncuğumdan alıyorum, kapattım. Halkamın içerisinden sabitliyorum. Bir tane boncuk alıyorum, kapatıyorum. Halkamın içerisinden sabitliyorum. dört oldu. Bir tane boncuk aldım, kapattım. Halkamın içerisinden sabitledim. beş oldu. Bir tane boncuk alıyorum. Kapattım. Halkamın içerisinden sabitledim. altı oldu. Bir tane boncuk alıyorum. Kapattım. Halkamın içerisinden sabitledim. Bakalım, kafam karıştı. Aklım şeyde olduğu için dışarıdan gelen seste iki, dört, altı, yedi oldu hanımlar. sekizinci boncuğumu alıyorum. Boncuğumu kapattım ve serum halkama sabitledim. dokuzuncu boncuğumu aldım, kapattım. Boncuğumu kapatıyorum. Halkamın içine, içerisine sabitliyorum. onuncu boncuğumu alıyorum, kapattım. Halkamın içerisinden sabitledim. on tane boncuğumu hanımlar bu şekilde sabitledikten sonra iki, dört, altı, sekiz, on tane ilk sık iğnemin içerisinden buradan hemen giriyorum ve bir sık iğne yapıyorum buraya. Buradaki hanımlar ilmeklerimi tam olarak çiçek şeklinde toplamış oluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi zincir çekiyorum. yedi zincirimi çektim. bir, iki, üç, dördüncü tığ battımın içerisinden bir sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi hanımlar sıkı sıkı çekiyoruz. Bir tane alıyorum halkamdan.
yedi zincir çektim, halkamı aldım, içerisinden bir sık iğne ile giriyorum. Hemen boncuğumdan alıyorum. Boncuğumu kapattım. Geldiği şekil üzere halkamın içerisinden sabitledim. Boncuğumu alıyorum. Kapatıyorum. Halkamın içerisinden sabitliyorum. Hanımlar çok kolay bir model. Yakından görebilmenizi çok isterdim. Çok da şık oldu. Evet, boncuğumu kapattım. Halkamın içerisine sabitledim. Boncuğumu alıyorum. Halkamın içerisine sabitliyorum. Boncuğumu aldım. Kapattım. Halkamın içerisine sabitledim. Boncuğumu aldım. Kapattım. Halkamın içerisine sabitliyorum. Boncuğumu alıyorum. Kapatıyorum. Halkamın içerisine sabitliyorum. Boncuğumu aldım. Kapattım. Halkamın içerisine sabitliyorum. Hemen bakıyorum. iki, dört, altı, sekiz tane olmuş. Hemen iki tane daha yapalım, bırakalım hanımlar. Boncuğumu aldım, kapattım. Halkamın içerisine sabitledim. dokuz oldu. Boncuğumu aldım, kapattım. Halkamın içerisine sabitledim. on oldu. on tane boncuğumu sabitledikten sonra hemen burada ilk baştaki sık iğnemin içerisinden hanımlar giriyorum. Bir sık iğne ile kapattım. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. bir, iki, üç tane tığ battısı atladım. Dördüncüden kapatıyorum. Evet hanımlar, burada bırakıyorum. Hemen sizlere şöyle düzünden modelimizi tekrar göstermek istiyorum. Evet, modelimiz hanımlar bu şekilde. Çok hoş, çok güzel bir model oldu. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.